Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PKX'de bir şeyler satın alacağız. Ne. Tabii ki de oyun parasıyla satın alacağız arkadaşlar. Şimdi buradakilerini bakalım. <clears throat> Yok. Buradakiler hoşuma gitmedi. Bakalım alabiliyor muyuz? Hiç sarmak istemiyorum. Yani alamıyoruz zaten. Şunları merak etmiyorum. Bakın buradaki stiller çok güzel. Bu arada sesim birazcık kısık olabilir. Bu ne arkadaşlar? Bu gelmiş. Ay. Bakın şu çok güzel ya. O ne arkadaşlar? Şunlara bakın. Arkadaşlar aşırı ucuz bu arada. Arkadaşlar aşırı ucuz. Sadık dostlardan çok güzel ama kıyafet de çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar sizce bunu alayım mı? Arkadaşlar pardon, çıktım. Şuraya gideceğiz. Hı. Arkadaşlar bakın bu da güzel. Bunu alacağım bu arada. Oo, param yetmiyor arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar bu arada biraz hastayım, kusura bakmayın. Şöyle bir gözlük var. Bu da gene pahalı yani. Şu an elmasım çok var ya. Bu kaçtı? Ha, bu paralıydı. Bu paralı mı bu da? Ha, paralıymış arkadaşlar. Arkadaşlar ben niye sürekli çıkıyorum yanlışlıkla ya? Bakın şu karışık para paketi de yani ucuz. Şu kaç mesela? Oo, gene ucuzmuş arkadaşlar. Hadi gelin arkadaşlar. O zaman ben şunu alayım bir dakika. Ha, bir dakika arkadaşlar, bunlar da varmış. Ama bu huzurlu yatak odasını falan istemiyorum. Evet arkadaşlar. Biz bunu alalım bence. Bu kaç? 25. Şuna bak, bu bir kuş mu? Hey, bir kuş. Evet arkadaşlar, hadi gelin bunu alalım.
Aldık arkadaşlar. Bu arada saç veriyor muydu? Saç da veriyor arkadaşlar sanırım. <clears throat> Arkadaşlar bu arada sesim gitti tekrardan. Ses vermiyor arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz.